Buran yani bağırsakların ne kadar sağlıklıysa buran yani yüzün o kadar güzel olacak. Ve sen de benim gibi boğazını tutamıyorsan ve sürekli abur cubur ve tatlı tüketiyorsan bu ginger shot'ı yapmak zorundasın. Bir adet biber alıyorum. Normalde kırmızı biber ama kırmızı biberim şu an olmadığı için atıyorum. Şimdi sırada portakal var. Bazıları bunu kabuklu yapıyor aslında ama bunun acı olma ihtimali beni çok sinirlendirir. Ben böyle şeylere sinirlenirim. Sonra şatımatı duvara fırlatmayayım diye kabuklarını alıyorum. Çok çirkin çıkıyormuşum gibi bir his var içimde. Siz yine de abla çok güzel olmuşsun falan filan yazın dümenden. O kadar video çekiyoruz size. Bunu ben bilirdim tek başıma yapıp shotları atmasını ama size bir faydanız dokunsun dedik. Şimdi bir adet limon. Siz isterseniz ıspanak da alıp koyun içine. Faydalıdır cilde. Ben yıkamaya çok üşendim. O yüzden almadım. <laughs> Tamam, bunlar da bitti. Kendi ayırdığım ilik suyu. Ama bunun hazırları da var. İlik suyu da cilde inanılmaz faydalı, inanılmaz bir parlaklık veriyor. O yüzden tabii ki ilik suyu da ekleyeceğiz. Birazcık da su ekleyeyim. Normal süzgeçle süzmemiz lazımdı ama ben şunu buldum. O yüzden bununla süzeceğim. Şu kadar. Oh, tadı kötü olan şeyler hep faydalıdır.